Bütçeler bir hükümetin vizyonunu belirler, eylem planını, yol haritası ve hedefleri belirler. Baktığımız zaman bunların olmadığını görüyoruz bütçede. Sadece savurganlık, açıklar ve büyük faizlerle karşı karşıyayız. Hiçbir vizyonu ve yol haritası olmayan bir bütçeyle karşı karşıyayız. Peki bütçe nerelere harcanmış dediğimiz zaman milyonlarca işsizliği çözüme dönük, işsizlik sorununu çözmeye dönük hiçbir eylem ve hareket ve bütçe ödeneği olmadığını görüyoruz. Yine istihdama, üretime dair bütçede hiçbir şey yok. Yıllardır sürüncemede kalan EYT, KYK, 3600 ek gösterge dahil hiçbir soruna merhem olunmamıştır. Bütçede pandemiden dolayı ihtiyaç sahiplerine yapılmış görünürde hiçbir destek yok. Tarım Kanunu sizin döneminizde çıkarılmış bir yasa olmakla birlikte 21. maddede %1'lik gayri safi milli hasılanın %1 olan pay 56 milyar tutmasına rağmen yine geçen yılki gibi hiç artış olmadan 22 milyar yapıldığı gibi çiftçiye ki traktörleri ve hayvanları haczedilen Tarım Kredi ve Ziraat Bankası'ndaki çiftçi borçlarının yapılanması için ihtiyaç sahibi çiftçilere en küçük bir destek ayrılmamıştır. Ve sonra da tabii bu 5 milyarlık zorda olan çiftçimizi rahatlatacak durumdayken dışarıya yapılan yardımlara itiraz olması, eleştiri olması da çok doğaldır Sayın Bakan. Onun için 5 milyon Tunus'a, 3,5 milyon Somali'ye gerçekten vicdanları sızlatmaktadır. Yoksa kendi içimizdeki bunca sorun olmadan kendi yoksulumuza, ihtiyaç sahibine, pandemiden dolayı zarar gören insanlarımıza gerekli destekleri yapabilseydik bunları kimse konuşmuyor olurdu. Kamu